Bir derdi olanlar, Millet Partisi size elini uzatıyor. Millet Partisi Genel Başkanı Sayın Cuma Nacar bir derdi olanlara sesleniyor. Bir derdi olanlar, derdi Türkiye olanlar, derdi büyük Türk milleti olanlar, derdi egemen millet olanlar, derdi egemen devlet olanlar, derdi ay yıldızlı al bayrak olanlar, derdi bir dünya dili olan güzel Türkçemizin bir dünya dili olarak yaşatılması olanlar, bayrak inmez, vatan parçalanmaz diyenler, davetimiz sizedir. Derdi koltuk, çıkar, menfaat, şan, şöhret olmayanlar, okyanus ötesi icazetli politikalara ve icazetli politikacılara karşı olanlar, milletin birliği, vatanın bölünmezliği, devletin dirliği tehlikede diyenler, çağrımız sizedir. Fakirliğe, yoksulluğa, gelir dağılımı adaletsizliğine, soyguna, vurguna, düşük işçi emekli aylıklarına ve şehit kanlarıyla tapulanmış vatan topraklarının yabancılara satılmasına hayır diyenler, davetimiz sizedir. Çeteleşmeye, mafyalaşmaya, yolsuzluğa, hırsızlığa, rantçılığa, tarafgirliğe, fanatikliğe, bencilliğe, kibre, tekelciliğe, ben yaptım olduculuğa, narsizme, partizanlığa, töresizliğe, hukuksuzluğa, adaletsizliğe, teröre, anarşiye, krize, kaosa, devletsizliğe karşı olanlar, çağrımız sizedir. Benim haklarımı savunacak, beni temsil edecek, herkese iş, aş, ev, araba verecek, ülkeyi zenginleştirecek, Türkiye'yi muhteşem Türkiye yapacak bir parti arıyorum diyenler. Millet Partisi size kucağını açıyor, ellerini uzatıyor. Çift başlı kartalın kanatları altına hoş geldiniz. Yıldırım Savar'a hoş geldiniz. İlme, dürüstlüğe, çalışkanlığa, güzel ahlaka, vicdana, emanete, ehliyete, liyakate, adalete, ortak akla, çoğulcu demokrasiye hoş geldiniz. Güvenli, sağlam evinize hoş geldiniz. Huzura, mutluluğa, emniyete, birliğe, kardeşliğe, barışa hoş geldiniz. Millet Partisi'ne hoş geldiniz. Muhteşem Türkiye çabasına hoş geldiniz. Cuma Nacar, Genel Başkan.